Şu anda devletimiz <clears throat> aylar önce on dört bin üç yüz TOKİ konutunu ihale etmişti. Bir kısmı bitti. Binin üstünde konutumuz tamamlandı. Ocak sonu itibariyle isterseniz bir rakam vereyim size. dört bin dokuz yüz konutumuz inşallah Ocak sonuna teslim edilmiş olacak. Bu ayın sonuna kadar iki binin iki bin yedi yüz civarında konutumuz bitmek üzere. E, şu an binin üstünde konutumuz tamamlandı. TOKİ konutlarından bahsediyorum. Tabii bu arada e, dört bin civarında kırsalda da ihalemiz yapılmıştı. Bunların bir kısmı devam ediyor. Yine Ocak sonu olarak ifade etmek istersem bin, bin elli civarında da kırsaldaki o müstakil konutlar bitmiş olacak. Yani e, TOKİ konutlarının işte çevreyle ilgili, bazı ufak tefek altyapıyla ilgili bir takım ihtiyaçları giderilmeye çalışılıyor. E, kura aşamasına geldi. E, Doğan, yalnız bu tabii rakama Doğanşehir'de Yazıhan'dakiler de dahil. Yani sadece merkezi vermiyorum. İlin tamamını veriyorum. Çünkü Doğanşehir'de zaten yedi yüz altmış küsür tane konutumuz hazır hale geldi. Bitmek üzere. Yani üç yüz elli tanesi bitti. E, bir dört yüz civarında da işte bir ay içinde tamamlanmış olacak. Yani sekiz yüz civarında konutumuz bu rakamların içinde Doğanşehir'de olacak örneğin. Yazıhan'da yüz ellinin üstünde konut bitmiş durumda, hazır durumda. İşte Gelinciktepe ve İkiztepe'de de e, tamamlanacak. İnşallah dört binin üstünde beş bine yakın konut Ocak sonu itibariyle teslim edilmiş olacak.
Evet, şu an kaç vatandaş kalıyor?
Konteyner, konteyner kentlerde yüz on üç binin üstünde vatandaşımız yaşıyor.
Maalesef.
E, konteyner kentlerin tabii gelen, yani şu anda büyük bir arızamız olmadı. Çatılarını brandalarla kaplıyoruz.
Kışa.
Bazılarının evet kış hazırlık anlamında. Su hatları ile ilgili belediye izolasyonlarını yaptı. Büyük bir sorunumuz gözükmüyor. E, çocuklarımızı okula oradan taşıyoruz. İnşallah e, bu kışı bir kısmını tabii Ocak'ta teslimler olunca bir miktar boşalma olacaktır. Konteyner kentlerde çok büyük bir sorunumuz yok.
Şimdi bir kısmı <clears throat> yıkımla ilgiliydi ama e, yıkımla ilgisi olmayan da çok sayıda e, bu böyle bir problem var. Tabii elektrik idaresi ve şehrin aydınlatmasından sorumlu idareyi biz ikaz ediyoruz. Yani çok sık görüşüyorum ben ve ekibim elektrik idaresiyle de. Bazı bir kısmı yıkımdan kaynaklıydı. Yıkımdan kaynaklı merkezde bundan sonra artık bir sorun olmaz. Çünkü merkezdeki yıkımlar bir hafta on güne artık tamamen bitmiş olacak. Bu kalan binalarda dediğim gibi yargı kararıyla yürütmeye durdurma alanlar. Evet, merkezde benim yıkacağım bina çok az artık kalmadı diyebilirim.